Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ömrün yitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem. Nedir bu halim, artar melalim, söyle azalim, biganemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Şaşırdım kaldım, bin bir renk aldım, doldum boşaldım, peymanemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Yaşlı gözlerim, tutmaz dizlerim, yolun izlerim, mestanemiyem. Halim söylenir, gör neler denir, herkes eğlenir, teranemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Meczup sanırlar, mecnun tanırlar, hep aldanırlar, vay anemiyem. Ko söylesinler, aşık desinler, deli bilsinler, yeganemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda, kemanemiyem. Halim söylenir, gör neler denir, herkes eğlenir, teranemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ümitsiz değilim, günahkarsam da, affet beni ya Rab, kapına geldim. Huzurda edepsiz cüretkarsam da, Affet beni ya Rab, kapına geldim. Huzurda edepsiz cüretkarsam da, affet beni ya Rab, kapına geldim. Kaç kez tövbe ettim, tutamıyorum. Şu nefsi içimden atamıyorum. Artık tevbesiz de yatamıyorum. Affet beni ya Rab, kapına geldim. Artık tevbesiz de yatamıyorum. Affet beni ya Rab, kapına geldim. Merhamet et haddi aşmış taşkına, yolundan ayırıp koyma şaşkına. İki cihan nebisinin aşkına, affet beni ya Rab, kapına geldim. İki cihan nebisinin aşkına, affet beni ya Rab, kapına geldim. Aklı olan fikreder, nimetlere şükreder, her fırsatta zikreder.
La ilahe illallah.
Aklı olan fikreder, nimetlere şükreder, her fırsatta zikreder.
La ilahe illallah.
Helal lokma yiyesin, helalinden giyesin, gece gündüz diyesin.
La ilahe illallah.
Helal lokma yiyesin, helalinden giyesin, gece gündüz diyesin.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.
Varlığını et feda, hak emrini et eda, ağızdan çıkan seda.
La ilahe illallah.
Varlığını et feda, hak emrini et eda, ağızdan çıkan seda.
La ilahe illallah.
Yaşlar akıta gözün, nurla parlasın yüzün, her zaman olsun sözün.
La ilahe illallah.
Yaşlar akıta gözün, nurla parlasın yüzün, her zaman olsun sözün.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.
Günahlardan kaçasın, etrafa nur saçasın, kalp gözünü açasın.
La ilahe illallah.
Günahlardan kaçasın, etrafa nur saçasın, kalp gözünü açasın.
La ilahe illallah.
Ömür bir gün yırtılır, günahların tartılır, salih olan kurtulur.
La ilahe illallah.
Ömür bir gün yırtılır, günahların tartılır, salih olan kurtulur.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.
La mevcude illallah, la maksude illallah, la mabude illallah.
La ilahe illallah.